Genel izleyici için uygundur.
Herkese merhaba. Ben Aslı Elif Tanuğur Samancı, Gıda Yüksek Mühendisiyim. Bugün size propolisin kanser hastalığında tedavi destekleyici olarak nasıl kullanıldığından, konuyla ilgili bilimsel çalışmalardan bahsedeceğim. iki bin on sekiz yılında Biomedico Üniversitesi'nde akciğer hastalarında yemek borusu iltihabı üzerine propolis kullanımının etkileri araştırılmıştır. kırk bir hastanın katıldığı çift kör randomize kontrollü olan bu çalışmada hastaların bir grubuna düzenli olarak her gün propolis içeren bir şurup verilmiş, diğer bir gruba verilmemiş. dört haftanın sonunda düzenli olarak propolis alan grupta yemek borusu iltihabı yaşama oranının önemli anlamda düştüğü bulunmuştur. Ayrıca Şaydat Üniversitesi'nde yapılan iki ayrı çalışmadan bahsetmek istiyorum. Meme kanseri hastalığı geçiren yirmi altı kişi iki ayrı gruba ayrılarak bir gruba üç ay boyunca günde beş yüz miligram propolis beslenmelerine takviyeci gıda olarak eklenmiş. Diğer bir gruba ise hiç propolis verilmemiş. üç ayın sonunda propolisin düzenli olarak beslenmeye eklendiği grupta tedavinin çok daha başarılı olduğu ve ayrıca kanser tedavisinin yan etkilerinin de ciddi anlamda azaldığı bulunmuş. Yine aynı üniversitede iki bin yirmi yılında yapılan başka bir çalışmada radyoterapi alan baş boyun kanseri hastalarında ağız içi yaralarının oluşumu üzerine propolisin etkisi incelenmiştir. altmış hastanın katıldığı bu çalışmada bir gruba dört hafta boyunca düzenli olarak propolisle gargara yaptırılmıştır. Diğer bir gruba ise propolis verilmemiştir. Düzenli olarak propolis ile gargara yapan grupta ağız içi yaralarının ciddi anlamda azaldığı, iyileşmenin hızlandığı ve yine yutma güçlüğü problemlerinin de azaldığı bulunmuştur. Kanser hastalığının tedavisinde destekleyici olarak propolisi hem takviyeci gıda olarak hem de ağız gargarası olarak kullanabiliyoruz. Propolisi özüt damla formunda günde seksen ila yüz damla kanser hastaları beslenmelerine ekleyebilir. Unutmayın, arı varsa hayat var. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.